Tarihin derinliklerine indiğimizde insanlığın sanatla ilk buluşmasının yaklaşık kırk bin yıl öncesinde mağara duvarlarında gerçekleştiğini görürüz. Mağara duvarlarına işlenen figürler, insanlığın dünyayı anlama ve anlatma çabasının ilk örnekleri olarak kabul edilir. Bu erken dönem sanat eserleri genellikle hayvan figürleri, av sahneleri ve el izlerinden oluşmakta olup dönemin insanlarının doğa ile olan bağlarını ve hayatta kalma mücadelelerini anlatır. Mağara duvarı çizimleri yalnızca estetik bir çaba değil, aynı zamanda ritüel ve dini inançların bir parçası olarak da görülür. Bu çizimler belki de ilk kez ben buradayım deme ihtiyacını yansıtmaktadır. Hatta çizimlerdeki el izleri sanatçının varlığını tarihe kazıdığı bir işarettir. Bugün bu çizimlere bakarak insanlığın ilkel sanat anlayışının nasıl evrimleştiğini görmek mümkündür. Daha fazlası için abone olun.